Oyuncuları çok hızlı rakip kaleye çok çabuk gidiyorlar. Hem geçiş oyunu, hem pozisyonel oyunu ikisini de çok net bir şekilde oynayan bir takım. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Tabii ki burada kendimize güveniyoruz. Oyuncularıma güveniyorum. Burada bizi destekleyecek yine Türk seyircilerimize yine statta çok fazla yine Türk seyircisi olacaktır. Onların gücüyle birlikte biz de sahada elimizden gelen en iyisini yapıp burada ilk maçtaki gibi iyi bir oyun ortaya koyacağız. Bunu bu sefer, e, ja, wir sind äh, zu einem sehr wichtigen Spiel hergereist. Ähm, für uns sehr wichtig, weil wir die Gruppenphase überstehen wollen. Ähm, wir haben in den letzten Jahren ähm, nur fünf Mannschaften, die in der türkischen Mannschaften, die die Gruppenphase überstehen konnten. Dreimal war das gerade das Wir wollen das wiederholen. Wir wollen die Gruppenphase überstehen, aber wir spielen gegen einen sehr, sehr starken Gegner. Um, das hat man vor allem im ersten Spiel gesehen. Sie sind sowieso um, sowohl im Positionsspiel als auch um, ja, im Übergangsspiel sehr, sehr stark, sehr schnell. Um, aber um, wir sind hier. Wir haben ganz viele türkische Fans in auch in unserem Rücken, um, die uns pushen werden. Und mit ihrer Hilfe um, wollen wir hier um, eine gute Figur abgeben. Evet, Boris, seneler söylemek istersin maçlara akıllı. Öncelikle şöyle söyleyim, iki taraf için de çok önemli bir maç, ee, zor bir maç olacak. Dünyanın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. Ee, i̇lk maçta gerçekten çok iyi bir Galatasaray vardı. İlk 70 dakika çok fazla pozisyona girdik fakat fakat değerlendiremedik. Umarım e, yarın da aynı performansı sahada e, yansıtacağız. E, gerçekten çok konsantrasyon gereken bir maç. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın genlerinde her zaman Avrupa'da başarılı olmak var. Biz de yarın e, umarım kazanırız, taraftarlarımızı mutlu ederiz. Ja, es ist für beide Seiten ein sehr wichtiges Spiel, ein sehr schweres Spiel auch morgen. Wir haben im ersten Spiel ja, sehr stark gespielt, sehr viele ähm, Chancen herausgespielt ähm, und ja, unser Ziel ist auch morgen zu bestehen. In den Gegenden des Clubs Galataserei ist immer Erfolg ähm, und wir wollen das morgen äh, zeigen und ähm, mit einem Sieg nach Hause fahren. Evet, Süleyman ilk maçtan daha değişik nasıl bir Galatasaray görecek eee Allianz Arena'da taraftarlar? Çünkü ilk maçın bilhassa ilk 60 dakikası e, birçok gol pozisyonu, 16 tane rakip kaleye çekilen şut vardı. Yarın nasıl bir Galatasaray görecek? Galatasaray 3-1 kaybetmesine rağmen Galatasaraylılar üzülmediler. Yarın ne olacak hocam? Nasıl beklentiniz nedir? Evet, tabii ki beklentimiz her maçtan, e, özellikle e, bu sene oynadığımız Avrupa'daki deplasman maçlarından e, hep galibiyetle döndük bir ilk deplasmanımız beraberiydi. Diğer maçlardan kazanarak döndük. E, burada da tabii ki planımız var. E, i̇lk maç e, yine planlarımız vardı, kendi sahamızda oynuyorduk, kendi seyircimiz önünde. Tabii ki oyunun dominasyonu biraz daha e, fazla oluyor ama e, yine deplasman e, burada e, rakibimiz. Daha güçlü bir şekilde, e, kadrosu da daha tamamlanmış bir şekilde karşımıza çıkacak. E, tabii ki hem rakibimizi analiz edeceğiz, ettik hem bizim oyunumuz. İkisini e, bir arada uygulamaya çalışacağız. E, yine e, iki takımın da hem toplu hem topsuz oyunu e, doğru bir şekilde oynayacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. Yani planlarımız tabii ki e, burada e, ilk maçtaki gibi. E, en pozisyonlara girmek, girdiğimiz pozisyonları gole çevirmek. Yani bizim özellikle bu seneki e, yine problemlerimizden biri. E, bunu Kopenhag maçında da ilk maçta yaşadık. İlk devre e, çok fazla pozisyona girdik, bunları değerlendiremedik. E, Bayern maçında da kendi sahamızda aynı sorunları yaşadık. İlk devre çok üstün, çok domine bir oyun ama e, skora ulaşamadık. O yüzden amacımız e, tabii ki aynı olmayacak. Bunu biliyoruz. İç saha, dış sağ farkı oluyor. Rakibimiz için de bu psikolojik olarak olacak bizim için de psikolojik olarak oluyor ama eee dediğim gibi Galatasaray yine sahada e, kazanmak için elinden geleni yapacak ama e, çok önemli bir takım oynayacağız karşı oynayacağız çok önemli oyunculara karşı oynayacağız. E, bunu da e, bilerek e, bu anlamda e, savunma gücümüzü de e, daha çok arttırmamız gerekecek. Die Frage war was wird anders diesmal Bergner im Heimspiel hat gerade sehr viele Torchancen Torchancende aber ama 3-1 verloren. Die Enttäuschung bei den Fans sieht sich trotzdem in Grenzen, weil Galatasaray ein gutes Spiel gemacht hat. Die Antwort des Trainers: Ja, die Erwartungen sind bei Galatasaray immer zu gewinnen. Das war auch im ersten Spiel so. Und ähm, ja, wir wollen immer ein Spiel gewinnen. Natürlich ähm, haben wir einen Plan. Ähm, den hatten wir auch im ersten Spiel ähm, der Gegner wird sicherlich zu Hause dominanter auftreten. Der Kader ist auch vollständiger als im Hinspiel und von daher ähm, haben wir den Gegner analysiert. Der Gegner hat sicherlich auch uns analysiert, ähm, aber wir wollen wie im ersten Spiel Chancen kreieren, aber diesmal auch unsere ähm, auch Torchancen verwerten. Ähm, unser Problem war auch schon in Kopenhagen gegen Kopenhagen, dass wir die Torchancen ähm, ja, nicht gemacht haben und dann uns in Probleme beschert haben, aber ähm, sicherlich ist dieses diesmal anders. Ähm, um, und sicherlich ist auch der psychologische Faktor anders, wenn man zu Hause spielt, auswärts spielt. Das ist für den Gegner so, auch für uns so. Aber wie gesagt, unser Ziel ist immer, ein Spiel zu gewinnen. Tibet Bey. <laughs> TRT Spor. Hocam, size sormak istiyorum. Ee, önemli bir karşılaşma. Özellikle sakatlığı bulunan futbolcuların çok ciddi bir özveriyle bu maçlara hazırlandıklarını görüyoruz. Daha önce Icardi de oldu, şu anda da Muslera aynı şekilde. Tabii ki çok fazla merak ediliyor Muslera'nın durumu. Kamp kadrosunda yer aldı. İğneyle oynama ihtimali olduğunu duyduk ama bu bir risk teşkil ediyor mu sonraki dönem için? Hı. Ve oynaması için bir yorumunuz var mı? Oynayabilecek durumda mı Muslera? Bunu merak ediyorum. Bir gün var. yani Bugün antrenmanda bizle beraber sahada oldu. Sahada yer aldı. Olumsuz bir şey olmadı. Tabii ki yarına kadar tekrar bakıp ona göre kararımızı vereceğiz. Bir olumsuz... Oynadığı takdirde de daha kötüye gidecek bir şey olmadığını doktorumuz söyledi. O yüzden yine son kararı Mustafa ile birlikte yarın vereceğiz. Ama bugünkü her şey olumlu gitti genel olarak. Ben oyuncular ama burada hep bazen iyi oynadıklarında, bazen kazandıklarında teşekkür ediyorum ama bir teşekkür de tabii ki hepsi çok oynamak istiyor, takıma katkı vermek istiyor. Böyle ufak sakatlıklar, oynayabilecekleri her durumda bütün hepsi bu fedakarlığı yapıyorlar. Bu da bir takım için önemli yani hem takıma hem Galatasaray'a hem takım arkadaşlarına hem de camiaya olan bağlılıklarını net bir şekilde gösteriyorlar. Icardi de bunu yapıyor aynı şekilde. O yüzden yani bütün oyuncularım için gerçekten Galatasaray'ı sahiplenen ve burada takımın ihtiyacı ne zaman nerede olursa olsun bunu ortaya koyan oyuncularım var. Bu anlamda da şanslı biriyim. Ähm, Im Hinspiel Ikari, nach wie vor Ikari und jetzt auch mit Musteda, zwei Spieler, die ähm, eine schwere Verletzung haben, aber trotzdem alles dafür tun, ähm, um dabei zu sein. Wie ist jetzt die Situation um Fernando Musteda? Kann er morgen mit dabei sein? Ja, ähm, er hat heute mit der Mannschaft trainiert. Es gab keine Probleme, aber wir werden trotzdem ähm, morgen mit ihm gemeinsam ähm, entscheiden, ähm, ob er mit dabei sein wird. Unser Alter hat gesagt, dass es kein Risiko besteht, wenn er irgendwie mitspielen sollte. Aber wir werden morgen gemeinsam entscheiden. Ich möchte mich aber für die Spieler bedanken, dass sie sich auch immer aufopferungsvoll für die im Dienst der Mannschaft stellen, dass sie immer dabei sein wollen, dass sie auch kleinere Verletzungen dann auch mal versuchen, durch ihren Einsatz wegzubügeln. Und ja, da bin ich ein sehr glücklicher Trainer, dass ich diese Spieler habe. Oğuzhan Kapılar Demarke. Öncelikle yarın için başarılar dilerim. Benim sorum Barış Alper Yılmaz'a. E, kritik maçlarda gösterdiğin performanslarla öne çıktın şu ana kadar. E, yarın da şans bulman halinde grup için çok önemli bir maça çıkacaksın. Böyle maçlarda motivasyon maçın kendisidir ama senin için e, ne anlam ifade ettiğinde senden duymak isteriz. E, şöyle söyleyeyim. E, tabii ki her maç farklı farklı bakmıyorum. E, performansla inişler çıkışlar olabiliyor. Sadece Du bist ein Spieler, der an wichtigen Spielen, großen Spielen auftrumpft. Wie ist deine Motivation? Die Antwort: Ja, für mich gibt es keine Unterschiede zwischen den Spielern. Ich motiviere mich für jedes Spiel gleich und ich versuche, die Taktik, die mir der Trainer mit auf den Weg gibt, auszuführen und der Mannschaft zu helfen. Buran Burhan Can Terzi, SporSar. Hocam başarılar yarın için. Teşekkürler. ederim. ilk Barış Arper Yılmaz'a bir soru sormak istiyorum. Barış elemelerden bu yana aslında fiziksel özelliğinle de ekstra ön plana çıktın. Bizde yıllardır bir şey tabir edilir. Yetenek olarak eksiğimiz yok ama fiziksel olarak biraz gerideyiz diye Avrupa takımlarına. Ama özellikle sen bunu kırdığını düşünüyorum. Yetmedi, Trafford'da da bunu gösterdin. Ee, Bayern Münih takımına karşı bu anlamda e, nasıl hissettin? Bu fiziksel üstünlük takıma ekstra bir e, özgüven getirdi mi sana ve takıma? Bununla ilgili neler söyleyeceksin? Ee, ben anlık olarak bakmıyorum sadece. Süreç odaklı bakıyorum olarak. Çok çalışıyorum. E, hocamım, hocamla zaten hep iletişim içerisindeyim. Nasıl daha iyi olabilirim diye zaten hep e, konuşuyoruz. ya yani Burada en önemlisi tabii ki çok çalışıyorum. Daha yolun çok başındayım. Es gibt immer so, die, äh, ja, die türkischen Spieler sind technisch stark, aber kommen nicht mehr die Physis. Bei dir ist es anders, wir sind sehr physische Spieler, hat man auch im Hinspiel gesehen, dass du äh, mit deiner Physis einen äh, guten Einsatz bringst. Äh, was bedeutet das für dich? Ist es für dich ein Vorteil? Er sagt, ich. Ich arbeite sehr viel an mir. Ich bin auch kein Spieler, der in dem Moment leben möchte. Ich möchte mich langfristig und nachhaltig weiterentwickeln, und von daher arbeite ich immer dran. Ich arbeite auch sehr viel mit dem Trainer, lasse mir viel erzählen. Und ja, ich möchte durch all diese Dinge, die ich lerne, der Mannschaft helfen. Das ist für mich immer im Vordergrund, nicht ich selbst. Giden Gün Spor hocam öncelikle e, başarılar diliyorum yayın için. Uzun zamandır hiçbir Türk takımının e, bu kadar e, Avrupa devine karşı, Bayern Münih gibi bir Avrupa devine karşı ezici bir oyun üstünlüğüyle oynadığını görmemiştik. İlk yarı için söylüyorum özellikle bunu. E, bu maç öncesinde İstanbul'daki maçı analiz ettiğinizde ekibinizde ilk ne konuştunuz? Onu merak ediyorum. Bir de e, bu Bayern'i biz elimizden kaçırmışız dediniz mi? E, ve yarın Alianza Arena'da Galatasaray'ı hangi eksik özelliklerini gidermiş olarak göreceğiz. Teşekkür ederim. Ya şöyle e, tabii ki maçı oturduk e, seyrettik. Maç gecesi seyrettik. Ertesi gün tekrar seyrettik. E, oyuncularımıza özellikle maç bu maçın analizini dün gösterdik. E, çünkü hem bu maçın toplantısı gibi oldu hem rakip analizi hem bir sonraki e, maçın toplantısı gibi oldu. Yani burada da net olan bir şey zaten e, rakamlar üzerinden de ilk 45 dakika ile ikinci 45 dakika arasındaki e, fark. Belki yine 60-70'ten sonra da bunu söyleyebiliriz ama genel olarak yani ilk yarı ile ikinci yarı arasında çok büyük fark var. Bu sene birçok maçta bunu yaşadık. Yani ilk yarı oyunumuzla ikinci yarı oyunumuz arasındaki farklılıklar yani bunu oyuncularımla da söyledim. E, bunu biz daha uzun dakikalara yaymamız gerekiyor. Daha yukarı çekmemiz gerekiyor. İlk düşündüğümüz tabii yani sizin de düşündüğünüz, bizim de düşündüğümüz demin de onu söyledim. Yani bu kadar çok pozisyona girip bitirmek gerekiyor. Ee, bu sefer aslında ilk bayram maçında pozisyona da çevirdik. Yani gol beklentimiz çok yüksekti. Belki lig maçlarında e, gol pozisyona çevirme oranımız daha düşük, bu sefer e, daha da yüksekti. Yani gol atabileceğimiz, goller atabileceğimiz bir maçtı. Şunu da değerlendirdik tabii ki eğer biz bir farkla ikinci araya başlasak veya ikinci yarının başında bu bir farkı yakalayabilsek tabii ki maçın bitiriş durumu bizim için de farklı olabilirdi. Yani hem oyuncu değişikleri. yani bu anlamda tabii ben de eleştiri aldım işte geç oyuncu değiştirdiniz diye. E, bu da tabii ki normal. E, e, burada üç tane oyuncu kenara gelmişti bir oyuncu değişikliği yaparken e, gol yedik ikinci golü. Buradaki en büyük rahatsızlığım aslında yani oyuncularıma da onu söyledim yani 2-1 yedikten sonra biz cevap veremedik ee, orada cevap verebilirdik yani çok çabuk düştük mental olarak düştük ee, fiziksel olarak tabii ki yorgunluğumuz oldu ama mental olarak yani oyuna giren oyuncularımız da oldu ama e, takımın geneli kafa olarak hem, çünkü oyuna giriyorsunuz o anda takım gol yiyor oyuna giren oyuncular bile kafa olarak orada daha aşağıya gidebiliyor. Ee, o yüzden yani ana şeyimiz tabii ki ilk maçla ilgili. Bitiricilik. Rakibimizin ne kadar hızlı bir şekilde kalemize gelebildiğini gördük. Ee, yarın da tabii ki bizim için en büyük tehlike bu. Yani çok hızlı bir şekilde kalenize geliyorlar. Hiçbir bu anlamda yani son Dortmund maçında seyrettiğimizde çok hızlı bir şekilde rakip kaleye gittiler. O yüzden eee bunu da doğru bir şekilde yani rakipten topu geri kazanmak yarın önemli olacak. Eee atakları bitirmek önemli olacak. O yüzden en çok bunlar eee konuştuğumuz şeyler oldu. Die Mannschaft war in Spiel drücken überlegen. Vielleicht ja lange keine Mannschaft die gegen den FC Bayern so drücken überlegen war. Ähm wie war die Analyse danach was wurde besprochen mit ihrem Team? haben sich gedacht, sie haben den FC Bayern, einen Sieg gegen den FC Bayern verpasst. Ja, wir haben das Spiel mehrmals analysiert, sie haben es noch an der Nacht des Spiels äh, uns angeschaut, auch danach, wir haben mit der Mannschaft gemeinsam das Spiel analysiert. Ja, man kann sagen, es waren einfach zwei komplett unterschiedliche Halbzeiten. In der ersten Halbzeit, ja, mit den vielen Torchancen, in der zweiten Halbzeit ähm, sind wir dann, äh, ja, etwas runtergegangen. Aber ja, das ist etwas, was wir auch diese Saison ein paar Mal erlebt haben, dass wir in der ersten Halbzeit, ja, ein gutes Tempo haben, ein gutes Spiel machen und dann ähm, so ein bisschen die Kraft verlieren. Ähm, aber wir müssen einfach unsere Angriffe werden. Das ist das Wichtige. Wir müssen ähm, unsere Torschancen verwerten. Ähm, das ist eine wichtige Erkenntnis. Hätten wir gegen Rest im Hinspiel unsere Torschancen gemacht. Es ist natürlich dann auch ein anderes Szenario im Hinspiel. Ähm, ich wurde auch kritisiert dafür, dass ich die Wechsel zu spät gemacht habe. Ähm, kann ich vielleicht nachvollziehen, aber an der Seitenlinie standen gerade drei Spieler, als wir das 2-1 kassiert haben, von daher konnten wir keine Antworten mehr geben nach dem 2-1 und es war nicht nur eine Sache der Physis, sondern auch eine Sache der ja, mentalen Ebene, weil die Spieler dann auch so ein bisschen den Kopf hängen lassen nach dem 2-1 und das ist etwas, was wir uns verbessern können, weil wir haben auch gesehen, dass der FC Bayern jetzt auch gegen Dortmund wieder

başarılar diliyorum yarın için. İlk maçtaki o müthiş performansta en itici güçlerden biri de Galatasaray taraftarıydı. Yarın da Allianz Arena Münih burası. Yine Galatasaray taraftarı burada olacak. Onlar yine bizi büyük ihtimalle itecekler. Taraftar için ne söylemek istersiniz? Yani e, ilk maçta da muhteşem bir taraftar vardı ve kendi sahamızda inanılmaz bir atmosfer yarattılar. E, belki e, uzun yıllar hepimizin hem taraftar ve stat ambiyansı olarak hem de oyun olarak hatırlayacağımız bir maç olacak bir kere. İkincisi 2000'lerde burada olimpiyat oynamaya gelmiştik. Otobüste maça giderken her yerden Türk seyircilerin yoldan yürüdüğünü görüyorduk. Ve seyirci üstünlüğünü aldığımız yıllar vardı ama bu yıllarda tabii ki çok fazla Türk seyircimiz yarın bizle beraber olacak. Belki seyirci üstünlüğünü alamayacağız ama birçok yine bizi destekleyen buradaki gurbetçi vatandaşlarımız bizle birlikte olacak. Onların desteğiyle birlikte biz de sahada en iyi oyunu oynamaya çalışacağız. Manchester'da da maçtan sonra seyirciler baktığımızda stadın ayrı yerlerinden ortaya çıktılar. Burada da dediğim gibi biz oyun olarak en iyisini yapacağız. Buradaki seyircimize de onların buraya gelmelerini bize verdiği desteğin hakkını vermeye çalışacağız. Im Hinspiel hatte Galatasaray eine hervorragende Fanunterstützung. Ähm, auch morgen werden viele türkische Fans erwartet. Was sagen Sie dazu? Ja, das Hinspiel war wirklich in allen Belangen unvergesslich für uns, sowohl. Ja, das Spiel über weite Strecken, aber auch der Support für uns äh, war das sehr, sehr bedeutend. Ja, äh, auch morgen werden hier viele türkische Fans sein. Ich kann mich daran erinnern, dass ich in den 2000er Jahren hier ähm, zum Länderspiel gegen die Deutschland gekommen bin ins Olympiastadion damals noch und wir hatten aus dem, auf dem Weg äh, mit dem Bus überall türkische Fans gesehen. Das hat uns sehr angespornt und wir glauben auch, dass morgen hier sehr viele äh, türkische Fans sein und werden auch für sie spielen morgen. Das ist für uns äh, sehr wichtig. Ähm, nach dem Spiel in Manchester, als wir gewonnen haben, haben wir gesehen, dass Überall im Stadion die türkischen Fans waren, sind haben, haben sich zeigen lassen und ich glaube auch, dass es morgen so sein wird, dass wir überall äh, türkische Fans im Stadion sehen werden. Any questions from German media? Herhangi bir sorusu olan var mı başka? Türk başka soru yoksa yer? basın toplantımız son ermiştir. Teşekkür ediyoruz. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs>